Kayahan kendi ailesi tarafından köşeye sıkıştırılınca gaf üstüne gaf yaptı. Bir de eski sevgili Kayahan ne kadar inkar etse de bir gerçek var. Gelinlik provaları yapılmış. Tamam biz böyle ver şu görüntüyü, gelinlik görüntüsü üzerine konuşalım. Anlamadık arkadan ama Aslı çok detaycı bir kız olduğu için dedi ki hayır anladım bu o dedi. Ellerinden anladım dedi. Ben anlarım dedi. Sen dedi ben seni beklerken sen gidip gelinlik damatlık provasındaymışsın dedi. Kayahan iyice köşeye sıkıştı. Aslı kızgın mısın hala?
Çünkü şok üstüne şok yaşadım. Bu gelinlik şokundan sonra maalesef ziyaretimiz de pek güzel geçmedi.
Ve hafta sonu Kayahan sözünde durdu.
Yani kafaya hala gelinliğe takmışsın.
Aslı'yı elinden tuttuğu gibi memleketi Iğdır'a götürdü. Iğdır'da neler mi oldu? Önce nereye gittiler? Aslı ve Kayahan Iğdır'da ilk önce Kayahan'ın teyzesi Çiğdem Hanım'ı ziyaret etti. İzleyelim.
Aslı ve Kayahan'ın aşkı gitgide imkansız aşka dönüşüyor. Bu kez de görüşünü almak için Kayahan'ın teyzesi Çiğdem Hanım'ın yanına gittiler.
Aşkım bu sefer umutluyum. Bu son şansımız. Teyzenin beni anlayıp içeri alıp dinleyeceğini düşünüyorum.
İnşallah bakalım hayatım.
Çünkü modaya dair bir iş yapıyor.
Kabul edecek.
Benden güzel gelin mi bulacak modadan anlayan?
İnşallah kabul edecek. Teyze nasılsın teyze?
Merhaba, kolay gelsin.
Ne yüzle geldim buraya?
Nasılsın teyze?
Öpme.
Niye ki teyze ya?
Lütfen Aslı.
Teyze elini uzat ne olur.
Ne yüzle geldim?
Aradılar mı seni buraya geldim diye?
Benim haberim oldu. Bak bugün siz geleceksiniz diye ben evi terk ettim.
Uzat bize elini.
Burayı da getirdim.
Ne yapayım? Ne yapayım ben sevdiğim kadını getirdim dedim büyüklerime göstereyim yani tanıştırayım.
Tamam, tamam oğlum sevmiş olabilirsin. Bak bu Iğdır'a bak, nasıl gezdireceğim bunu böyle? Kültürümüze uymuyor.
Teyze ne olur buraya kadar geldik. Uzat elini öpeyim.
Lütfen, lütfen Aslı'cığım. Hayır, asla.
Lütfen.
Oğlum bak Tuğba'yı mahvettin.
Ne yap?
Gamze'yi mahvettin.
Ya onlar bizi mahvetti hep.
Ablamı mahvettin sen.
Sabaha kadar bağlanıyorlar. Bize beyin baş koymadılar. Bizim huzurumuzu bozdular ya.
Haksızlar mı?
İlişkimizi bozmaya çalışıyorlar.
Haksızlar mı oğlum? Hayır, haksızlar mı?
Yalandan dolandan eski sevgili bilmem neler çıkarıyorlar.
Ya bırak eski sevgili.
Gelinlik bilmem neler.
Oğlum olmuyor. Coğrafyamıza uymuyor. Kültürümüze uymuyor.
Peki ne yapayım ben? Ne yapayım ben?
Yani sen bunu bugün burada gezdirebilecek misin? Bana onun cevabını ver.
Gezdiriyorum. 2 saattir elimden
Bütün Iğdır bizimle alay ediyor ya.
Niye etsin ki ya?
Nasıl niye etsin ki ya? Ediyor işte.
Biz ne
Sevilip sayılan bir kişiydin değil mi? Değil mi Kayahan? Cevap ver bana.
Doğrudur.
Ha? Şimdi gören diyor Kayahan nasıl bir kadınla evlenmek istiyor.
Ben ne yapayım ya?
Olmaz. Ablam istemiyor.
Buraya mı gelmeyeyim? Gelmeyeceğim artık.
Ablam istiyor mu? Yok. Baban istiyor mu?
İkna etseniz isteyecekler.
Yok. Edemeyiz.
Ben ne yapayım?
Edemeyiz. Bak bu şekilde giyinen var mı?
Gelmeyeceğim artık. Buraya gelmeyeyim mi?
Tırnaklarına bak.
Ne var şeklinde?
Hani kesiyordu?
Ama ben onu öyle kabul ettim teyze. Ben onu öyle seviyorum ya.
Seni seviyorsa sana ayak uydurmak zorundaydı. Bugün yarın evlendiğiniz zaman burada seni gezdiremez Aslı.
Ben böyle olmasını istemiyorum. Ailenle senin ters düşmeni istemiyorum.
Ne edeyim ama? Değişmen lazım.
Bizim düğünümüzde olsun istiyorum.
Sen tırnağını kes. Tırnağını kes diyorum, kesmiyorsun.
Ailen.
Bak Aslı.
Uzun kirpik takma diyorum, takıyorsun.
Teyze bir tek beni sen anlarsın sandım. Sen elini bile uzatmıyorsun bana. Ben ne yapayım, bırakıp burada gideyim mi sevdiğim insanı? Elini öpeyim teyze lütfen.
Lütfen hayır.
Teyze ne olursun buraya kadar geldik.
Hayır hayır hayır. Kesinlikle hayır. Kayahan 2 yıl önce şeye geriye gidelim mi yavrum?
Ne gerisi teyze?
Daha önceki kız arkadaşını. Getiriyordun değil mi iş yerime? Buradan giyindiriyordum.
Ya ne getireceğim teyze? Sen de mi ya?
Güzel güzel gidiyordu.
Sen de mi teyze?
Ailecek
Bravo.
İnanma, inanma ya.
anlaşabiliyordu.
Bravo. Her yerde senin eski
Ne provası?
Iğdır.
sevgilin. Her yerde senin eski sevgilin.
Ne yapayım, yeter artık, ortada kaldım ya.
Ben sıkıldım. Senin bütün ailen bana eski sevgilinden 2 yıl öncesinden bahsediyor.
Ortada kaldım, yeter ya. Ya abi ne yapayım?
Ama o bizim, o kızım.
Ben ne yapabilirim? Bütün ailen 2 sene öncesinde kalmış.
Ben istemiyorum. Ne yapayım ben? Ne edeyim?
Ben ne yapayım burada? Neden getirdin beni buraya? Herkes eski sevgilinden bahsediyor.
Bizim kültürümüze uygundu Aslı'cığım. O bizim kültürümüze uygun bir kızdı.
Ya gel gidelim ya.
Ya Aslı ya biz. Bitmişti.
Yalnız böyle seyrettim ya. Kayahan. Teyzene buradan sevgilerimi gönderiyorum. Çok şeker bir hanımefendi. Çok kibarlığını bozmamaya çalışmış ama Aslı yok gibi davranıp orada senle konuşması. Aslı orada ve siz Aslı'nın yanında bu bize uymaz, öyle olmaz, böyle olmaz yok gibi.
Seda Hanım görüyorsunuz değil mi ne kadar saygılıyım her yerde. Bu muameleyi gördüğüm bir yerde dahi o kadar canım sıkıldı ki eski sevgilisini gelinlikle gördüm. Teyzesinin yanına gidiyorum ve diyorum ki bir dinler misin?
Ya ne eski sevgilisi? Hala sen eski sevgiliden bahsediyorsun ya.
Diyorum ki ben de bana konuşma fırsatı verir misin?
Aklından zihninden çıkar artık o konumu ya.
Zaten çok yorgun ve üzgünüm. Diyorum ki teyzem butik işi yapıyor. Ben modadan anlıyorum. Beni beğenir diye umutla gidiyorum diyorum. Aşkım ne güzel teyzem belki bizi onaylar da aileyi ikna etmeye çalışır. Bana diyor ki sen bu haline utanmıyor musun? Ya gömlek pantolon giymişim. Ne var ya? Ne kadar abarttınız? Estetik yaptırıyorum tırnağım uzun diye. Beni orada başım boynum eğik bir şekilde bırakıyorsun. Savunamıyorsun da. Abla ben ne yapayım?
Ne yapayım zamanında öyle akıllarına
Teyze ben ne yapayım?
Aslı, kemeri şuraya koy bebeğim.
kaldı. Ne yapayım?
Şimdi Aslı anladığım kadarıyla sen böyle bu kadarını beklemiyordun.
Beklemiyordum Seda Hanım. Ben oraya umutla gittim ve gitmeden önce de bütün gece kombin yaptım. Doğru düzgün gömlek pantolon gideyim. Hani kısa bir şey giymeyeyim diye.
Sen başka kıyafetini değiştir.
Aslı'nın Iğdır'a gidiş şeklini nasıl buldunuz Şükran?
Pantolon, gömlek gayet düzgün, ceket de giymiş, mont var üzerinde ama bence tırnakları gerçekten o kadar bağırıyor ki ben buradayım. Aslıcığım keşke biliyorsun, ya istenmiyorsun, istenmediğini biliyorsun da ne bileyim daha böyle farklı gitseydin olmaz mıydı?
Şükran Hanım benim tırnaklarım ben buradayım demesine rağmen ben görülmüyorum orada. Ben görülmüyorum ki beni kale alan yok. Elini öpmek istiyorum. Elini uzatmıyor teyzesi bana. Konuşuyorum bana cevap vermiyor. Tamamen Kayahan'la konuşuyor.
Ama elini nasıl tutacak ki? Elini nasıl tutacak? Kes dedim tırnağını, kesmedin.
Tırnağı uzun birisi el öpemiyor mu?
Öpüyor. Ama
Yok yok sosis dudaklıyım ya ondan elini uzatmak istememiştir.
onların aklında öyle kaldı.
Aslında çok zarif bir kadın teyzen.
Aynen.
Çok şeker bir kadın.
Evet, çok da güzel karşılanmış.
Ama Aslı yokmuş gibi davranıp orada tartışmanız beni şaşırttı doğru.
Baksana ya, yani nasıl yerin dibine girmişim. Rencide olmuşum orada. Ya ben 25 yaşında bir kadınım. Benim ailem bunu izlediğinde ne düşünecek?
Zamanında giyindin, oynadın, şey yaptın, açık saçık yani ne yapsın kadının aklında o kaldı. O kadar kolay mı?
Aklında ne kaldı değil. Ben kalkmışım 1800 kilometre yol gitmişim.
O kadar kolay mı yani?
En azından bana elini uzatabilirdi.
Senin oraya yol gitmen bir şeyleri değiştirmez. Ne yapayım, ben de ortada kalmışım.
Beni tanıma fırsatı vermedi. Kadın diyor ki siz geleceksiniz diye evi terk ettim. Vay canına! Dünya savaşı çıkarmaya mı gittim ben oraya?
Şadıman, teyze de senin gibi düşünüyor, olmaz bu iş dedi.
Doğru dedi.
Neden?
Doğrusunu söylüyor Seda Hanım. Şimdi Aslı biliyor ki onların adetlerine, geleneklerine uymayacak bir kıyafetle, tırnaklar uzun.
Hı.
Devamlı burada biz de söyledik. Kayahan da söylüyor. Benim dediğim bana kimse baskı yapamaz. Ben inadım, ben şöyleyim. Ben. Ama sevdiğin kişi için bazı şeyleri değiştireceksin.
Değiştirmiyor.
Şadıman, bir dakika dur Kayahan. Şadımancığım, sevdiği kişi böyle seviyor kızı.
Aile sevmiyor. Ne yapalım Seda Hanım?
Ama onu Kayahan anlatacak, bu Aslı'nın sorunu değil.
Seda Hanım Kayahan'ı anlatamıyor ki. Anlamıyor ki Aslı.
Ben ne ailemi anlatabiliyorum ne de Aslı'yı anlatabiliyorum. Ortada kalmışım abla, ne diyeyim?
Anlamıyor.
Yani bu Aslı'nın suçu değil ki. Aslı buraya geldiğinden beri diyor ki ben buyum, böyleyim, sen de beni böyle sevdin. O zaman eski bu kadar aile eskiyi istiyor, eskiden taraf ya.
Ya bu nasıl bir cümle, bir çiçekle yaz gelmez?
Aile de sevecek. Aile de benimseyecek.
Ne demek o ya?
Sizin eşiniz nasıl o zaman kaç senesini sizi bir çiçekle geçirdi? Ha sabır, benim üstüme gelmeyin.
Biz onun dediklerinden dışarı çıkmadık ki hiç. Bak tırnak mı uzun, oje
Ama sen
Ben öyle bir çiçeğim ki bir çiçekle bir ömür geçirebileceği bir çiçeğim.
mi var, bilmem ne mi var?
Kimseye hiçbir çiçek koklamak zorunda kalmaz. Siz merak etmeyin. Ben gururumu ayaklar altına almışım. Gitmişim oraya, bana hala eski sevgilim bu dükkana geliyordu onu giydiriyorduk diyor.
Ben olsam gitmezdim ki.
Ben kendim giyinirim.
Ben gitmezdim Seda Hanım.
Bir çiçekle ömür
Nereye?
Biliyorum o
benim eski
geçmez.
aile beni istemiyor, ben gitmezdim.
sevgilim ben... Ya Allah'ım ya Rabbim.
Ama niye?
Gitmezdim.
Abi konuları kapatsana ya.
Niye Anastasya, dur Kayahan.
Diline bile getirme.
Anastasya da 9 kapı gezdi kız. Aslı da gönülleri olsun diye sevdiği erkek için gidiyor. Gider de.
Seda Hanım sevdiği erkek tamam. Sevdiği erkek ama işin içinden çıkamıyor çocuk da. Ne yapsın ki?
Ne yapsın?
Ne yapmalılar sence?
Lafını geçiremiyor ki.
Ne yap?
Mesela sizin diyor bir çiçekle mi geçti? Kızım bizde bir abartı yok. Biraz da eşinin tarafına uyum sağlayacak.
O zaman siz daha sıkıcısınız.
Artık bütün kızlar böyle ya.
Abartı yoksa.
Kızlar böyle artık.
Seda Hanım tamam kızlar böyle ama ben hiçbir kızda da bu kadar uzun tırnak görmedim.
Ya ben görüyorum vallahi.
Yok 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 yok.
İşte evden çıkmıyorsunuz ya Şadıman Hanım, o yüzden göremiyorsunuz.
Ya tabii biz görgüsüzüz, görmedik tabii. Biz sende gördük. Ben o kadar gördüm geçirdim ki. Acaba?
Diyerek gerçekten bendeki saygınızı yitirdiniz.
Geçmez tabii. Sen dinlemiyorsun ki Kayahan'ı.
Geçmez deyişiniz değil, Kayahan'ın ne düşündüğü benim umurumda.
Benim ikinci çiçeğe ihtiyacım yok.
Tabii senin hiçbir şey umurunda değil. Sen Kayahan'ı da gale alsan zaten.
Benim ikinci çiçeğe ihtiyacım yok abla.
Bu böyle olur.
Benim ikinci çiçeğe ihtiyacım yok.
Bak ben seviyorum, ikinci çiçeğe ihtiyacım yok diyor çocuk.
Bir tane çiçeğim var.
Kayahan. Kayahan. Sen kime anlatıyorsun bunu?
Efendim abla. Neye abla?
Bana mı anlatıyorsun?
Neye abla?
Gidi Kayahan.
Benim ikinci çiçeğe ihtiyacım var mı?
Sen çok daha badireleri atlatacaksın Kayahan.
Şadıman abla.
Çok.
Peki Kayahan teyzesinden sonra, teyzesinin butiğinden sonra ablası Gamze'nin kapısına gitti.
Konservatuar mezunu Kayahan ve İngilizce öğretmeni Aslı bir türlü Kayahan'ın ablası Gamze ve kuzeni Tuğba'dan istedikleri onayı alamadı. Bunun üzerine yüz yüze ikna edebilmek için Gamze'nin kapısına dayandılar.
Aşkım geldik bakalım meşhur ablan Gamze'nin apartmanına. Beni içeri alacak mı bilmiyorum. Atışmalarımızdan dolayı pek umutlu değilim ama artık ne yaparım, nasıl bir tepki veririm ben de çözemiyorum.
Kim o?
Gamze abla açar mısın?
Abla benim Kayahan.
Kayahan seni anladım da Aslı ne ya?
Nasıl ne işi var ya?
Gamze abla açar mısın lütfen? Ekran karşısından anlaşamıyoruz. Yüz yüze konuşmaya geldik.
Nasıl ne işi var ya?
Bir de utanmadan Aslı'yı mı getirdin ya? Sen kafayı mı yedin? Beni çıldırtıyorsun Kayahan. Bir de Aslı'yı tutup gelmişsin kolundan. Ben size diyorum ki Aslı'yı istemiyorum, istemiyorum.
Abla 1800 kilometre yol geldik. Lütfen. Nezaketen bari kapının arasından göreyim sizi.
Sen hala diyorsun buraya getiriyorsun.
Eski sevgilisini açıyorsunuz kapıyı, bana açmıyorsunuz.
Açsana şu.
Yazıklar olsun.
Sen Iğdır'a geleceğine Kayahan'ı tut da kendi ailene götür bakalım. Kapıyı açıyorlar mı sana? Sen bizim gelinimizin tırnağı olamazsın Aslı.
Ya ne geldin abla, yeter artık ya. Bana geçmişimde neden şey yapıyorsun abla ya? Yeter artık ya.
O bizim gelinimiz değil. O bizim evimize giremez.
Ne zaman onun elini bıraktın bu kapı sana öyle açılacak.
Aynen.
Abla hoşunuza mı gidiyor kovulduğumuzu duymak?
Aferin size.
Neden bizim mutsuzluğumuzla mutlu oluyorsunuz?
Aferin size.
Lütfen. Elini tuttuğu kadın benim. Kolunda benim adım yazıyor. Açın kapıyı.
Gidin kapımdan, istemiyorum.
Açmasın ya. Yeter artık gidelim ya. Açmasın ya.
Buraya kadar
Yeter artık gidelim ya. Ya gidelim ya.
Kayahan'ın ablası Gamze dedi ki sen Kayahan'la buraya geleceğine Kayahan'ın elinden tut da kendi ailene götür bakalım onlar sana kapıyı açacak mı dedi. Açarlar mı Aslı? Gitmeyi düşünüyor musunuz ya da?
Açmazlar Seda Hanım. Açmazlar çünkü benim annem asla Kayahan'la birlikte olmamı istemiyor.
Hani öyle bir katakulliye geldik ya abla. Ne bileyim.
İstemiyor çünkü böyle bir aileyle dünür olmak istemiyor. Ailesinin, ablasının bana karşı üslubu, nezaketsizliği, annem buraya dahi bağlanmıyor. Ablasıyla muhatap olmamak için.
4.5G ile Gamze karşımızda mı? Tamam. Gamzeciğim.
Efendim Seda Hanım, günaydın, iyi yayınlar.
Teşekkür ederiz hayatım. Kapıyı açmadın. Bari aradan bir kardeşine bir sarılsaydın, bir şey yapsaydın.
Yok Seda Hanım, zaten ben onları camdan gördüm geldiklerini. O yüzden kapıyı falan açmam onlara. Kardeşim tek gelseydi evet kapıyı açardım.
Özlemedin mi?
Utanmadan Aslı'yı da getirmiş.
Özlemedin mi kardeşini? 1,5 aydır görmüyorsun, sarılmadım. Böyle mi ablasısın?
Sen olmasan ben kardeşimi özledim. Sen olmasan tamam ben kardeşimi içeri alırdım. Özlemimi giderirdim. Ama sen varsın.
Hani benim oraya tek başıma gelmem neyi değiştirecek ki?
Kardeş... Neyi değiştirecek biliyor musun?
Anakonda gibi girdin aramıza.
Neyi değiştirecek? Arka odada sakladığı eski sevgilini ortaya çıkaracak, hasret gidertecek size.
Yani
Onun niyeti o. Oraya kadar gelmişiz, kapıyı bile açmadın, utanmıyor musun ya?
Tabii canım. Açmıyorum, istemiyorum seni, istemiyorum. Sen hala
la
Kardeşine bari
anlamıyorsun, istemiyorum ben
bundan sonra ben gelmeyeceğim,
sarılsaydın.
seni.
bundan sonra gelmeyeceğim.
Hangi yüzle geldin Iğdır'a? Hangi yüzle?
Gamze.
Sosis dudaklı yüzümle geldim Iğdır'a.
Gamze.
Efendim Seda Hanım.
Aslı'ya sordum senin söylediğin sözü. Sen diyorsun ki orada al Kayahan'ı ailenin, annenin evine götür. Bakayım sana kapıyı açacaklar mı? Sordum ve dedi ki açmazlar çünkü bu aileyle dünür olmak istemiyorlar dedi.
Biz de istemiyoruz Seda Hanım onları. Onlar benim kardeşime kapıyı açmıyorlar. Onlar benim kardeşimi istemiyorlar. Ben onların niye kızını isteyeyim? Onlar kendi kızını bile istemiyor. Ben niye isteyeyim onların kızını?
Buna sebebiyet veren sensin. Senin yüzünden kapıyı açmayacağını düşünüyorum annemin.
Bir kere sadece oraya ses atıyorlar. Sadece oraya ne bileyim ses atıyorlar ya. Gelip yüz yüze konuşmuyorlar bile.
Ne yüz yüze konuşmasından bahsediyorsun?
Ben bu kadar şeye rağmen hala kardeşimin her zaman Arkasındayım.
Biz senin ayağına geldik, bize kapıyı açtın mı? Kardeşine sarıldın Bu kadar düşkünsün ya, bir sarılsaydın.
Senin yüzünden.
Pırlanta kardeşine.
Senin yüzünden.
Pırlantaya. Dünya güzel, dünya güzelisin ya, senin güzelliğine meraklı olduğum için gelmedim.
Teyzem bile kabul etmedi ya. Teyzem bile kabul etmedi. Ne konuşuyorsun?
Teyzen en azından hani evi terk etmiş ama onunla yüz yüze gelebildik. Sen kapının deliğinden bakarak
Benle hiçbir zaman yüz yüze gelemezsin. Benim kapımın içi eşiğinden ayak atamazsın sen.
çok meraklı değilim senin nur yüzüne de.
Sen de
Saygıdan geldim.
Niye geldin o zaman? Niye geldin o zaman?
Saygıdan geldim. Çünkü düğünümüzü sadece burada yapmak istemiyorum.
Sende mi saygı var?
Yanımızda olun istiyorum. Yapacağım ya burada nişanımı, kınamı, düğünü.
Sende mi saygı var? Teyzem ne dedi? Nasıl gezdirdin bunu Kayahan dedi. Nasıl gezdireceksin Iğdır'da dedi.
gayet de iyi gezdirdim.
Zaten kepaze olduk.
Siz kapıyı açmadığınız için gezme fırsatım oldu.
Bir de buraya geldin daha çok kepaze olduk.
Ya ne kepazeliğinden bahsediyorsun?
Her şeyinle.
Kepaze olacak bir durum mu var?
Nerende? Bakmıyor musun?
Bir dinlesene beni abla, kepaze olacak bir durum mu var burada? Aldım sevdiğim kadını getirdim.
Yok mu Kayahan?
Siz de bütün kapıları kapattınız.
Yok mu Kayahan? Görmüyor musun sen?
Bundan sonra bir daha yüzümü görürsünüz.
Sen görmüyor musun?
Her gün görüyor, merak etme sen. Görmediği zaman da arıyor çok. Bak, ben oraya kadar geldim.
Bundan sonra göreceksiniz yüzümü.
Tamam, yüzünü görmezsek sen o zaman seçimini yaptın.
Ben oraya kadar geldim. I wanna talk to you because you didn't talk.
Anneni babanı bizi unut o zaman.
Bak her yerim düşüyor gerçekten. Nasıl bir nazar varsa ben oraya geldim. Öyle bir göz var ki üstümde her şeyim düşüyor.
Takma olduğun için düşüyor işte. Takma olduğun için düşüyor.
Ben ne sahteyim ne takmayım.
Kirpiğin düşer, dudağın düşer. Her yerin düşüyor.
Ben bütün gerçekliğimle burada karşındayım.
Her yerin düşüyor.
En başından beri. Sen karşımıza çıkacak yüzün yok. Neden yok?
Her yerin sahte işte.
Oradan konuşabiliyorsun. Oradan konuşabiliyorsun.
Niye?
Çok güzel.
Benim her türlü yüzüm var karşınıza çıkmaya.
Bari kapıyı
Ama seni istemiyorum.
Sen benim kabusumsun zaten. You are my nightmare.
Seni istemiyorum.
I don't wanna see you.
Seni istemiyorum. Seni istemiyorum.
Anlıyorsun artık. Anlıyorsun. Sözlükten bakıyorsun herhalde.